Salam aleyküm. Şeydir, misal için ben bu çok bu şeylerde kınıyorsunuz. Datub'da olan neler ve resim, resimleri koyduğum resimleri o komentaryalarına yazan yerinizdeki resimleri at yere blok ediyorsunuz, siliyorsunuz.
Kime?
Ne bileyim diyorsunuz ki ne demek istiyorsunuz? P K K'lı mı demek istiyorsunuz? Ben demiyorum diyor. Onu bu konuşmayı siz diyorsunuz. Biz biz demiyoruz, onu siz diyorsunuz. Neden eğer o resimde, resimde problem yok ise neden o, o resmi siliyorsunuz? Neden o problemi kendiniz kendinize panikaya düşüyorsunuz? Ne oluyor ki o resimleri siliyorsunuz? Şimdi Kazakistan'a gelek, Kazakistan'da yüz on dört bin, yüz on dört bin Kazakistan'da ofitsialno yazılı statistikada yirmi birinci yılda yüz on dört bin. Ama onun elli bini bugün Türkiye'ye gitmiştir, geride kalmıştır yetmiş seksen bin. Ama bugün diyoruz ki üç yüz elli bin Türk var. üç yüz elli bin Türk var. Bir, bir şey de diyor Şah İsmail diyor ki üç yüz yirmi üç bin var. Bu üç yüz elli bin ise bunun iki yüz elli bini kimdir? Kimlerdir? Hangi milletlerdir? Eğer bakın biz, biz ırkçı değiliz. Biz milleti bölmüyoruz. Kürtlerin kendinin apşinası var. Kendinin apşinası var. Azerbaycanlıların kendi apşinası var. Bizim de Ahıska Türklerin kendi apşinamız vardır. Şimdi bizim apşinamıza nasıl oluyor ki bu üç yüz elli bini buraya ne diyor? Yani bize vapros, bu vaprosa dedim ki bu vaprosa cevabını verin.
Yezidleri koş, Ermenileri koş, Azerbaycan gene.
Cevap veremiyorsunuz. O resimlere de cevap veremiyorsunuz. üç yüz elli bin Kazakistan'da Türk vardır diyorsunuz. Onun da cevabını vermiyorsunuz. Ama çıkıyorsunuz diyorsun ki bu haindir. Bu bizden değil. Bu Datub'dan değil. Böyle olur mu? Kardeş madem ki benim Dünya Ahıska Türkler Birliği benim adımı gezdiriyorsun, bana cevabını vereceksin. Vereceksin. Sen o şeyin diktaturanla burada ne demezsin? Bilmem Kasanov, sen yanlış politikandır. Sen o parayla milleti beş on tane adam arkana almışsın. Ne yazık ki milleti arkana almadan, milleti, bu millete saygı getirmiş gerekir. Bu milleti arkana almış gerekir. Bu milleti arkana almadığına göre bu bugünkü sorunlar olur. O bugünkü imkan onun içinde. Siz başaramadınız mı? Yönetim gitmelidir, değişmelidir. Değişmelidir. Yönetim milletten olmalıdır. Halktan olmalıdır. Halkın sesi olmalıdır. Sizin bu şeyle bu bizi ne istemiyorum.
İstemiyoruz biz. Biz Hasan'ı istemiyoruz. Oldu.
İstemiyorum.
İstemiyoruz.
Sözümüz, sözümüz çok.
DATÜB bizimdir. Hasan'ı istemiyoruz.
Dünya Ahıska Türkler DATÜB bizimdir. DATÜB bizimdir. DATÜB bizimdir. Ama sizi DATÜB, DATÜB Dünya Ahıska Türkler Birliği size yedirttirmeyiz. Yedirttirmeyiz.
Sağ ol, eyvallah. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Для курдского народа трагедия. Со смертью князя Ибрагимовича со всех концов света звонили. И один из первых был Зиядин Исмиханович. Я хочу слово предоставить нашему Шах Исмаилу, заместителю председателя Турецкого культурного центра Ahıska.